Adanalı dizisinde canlandırdığı Maraz Ali karakteriyle ünlenen ünlü oyuncu Mehmet Akif Alakurt, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Tunceli için çok çirkin sözler kullandı. Alakurt, biliyorsunuz Türkiye'nin her şehrinde Atatürk seven bulursunuz. Tunceli bu konuda istisnadır. Bu yüzsüz adamın ve destekçilerinin yirmi yıllık başarısızlığına rağmen C H P'nin başında durma ısrarını sorgulamak lazım dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ünlü oyuncu Mehmet Akif Alakurt sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımla C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Paylaşımında Alakurt, biliyorsunuz Türkiye'nin her şehrinde Atatürk seven bulursunuz. Tunceli bu konuda istisnadır. Bu yüzsüz adamın ve destekçilerinin yirmi yıllık başarısızlığına rağmen C H P'nin başına durma ısrarını sorgulamak lazım ifadelerini kullandı. Bir dönem yayınlanan Adanalı dizisinde canlandırdığı Maraz Ali karakteriyle tanınan ünlü oyuncu Mehmet Akif Alakurt, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Tunceliler hakkında da çirkin ifadeler kullanan Alakurt, biliyorsunuz Türkiye'nin her şehrinde Atatürk seven bulursunuz. Tunceli bu konuda istisnadır. Bu yüzsüz adamın ve destekçilerinin yirmi yıllık başarısızlığına rağmen C H P'nin başına durması ısrarını sorgulamak lazım dedi. Bir diğer paylaşımda ise Alakurt, bu tarla fare suratlı adamın Tunceli olduğunu biliyorsunuzdur umarım ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncunun bu paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.